Herkese selamlar. Bugün haftalık kariyer yönetimi görevleri serisinin sekizinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Buradaki amacımız sizlere her hafta birbirinden farklı üç tane görev tanımlayıp bir sonraki haftaya kadar bu görevleri yerine getirmeniz. Buradaki görevler genellikle direkt bölümünüzle ilgili değil, aslında biraz daha kariyer yönetiminin geneliyle ilgili oluyor. Çünkü bu sayede aslında sizler olayı çok daha farklı boyutlarıyla görebiliyorsunuz. Yani sadece mesleki görevler vermek açıkçası burada verimli azalttığını düşünüyoruz. Dolayısıyla burada biraz daha, burada da göreceğiniz üzere, görsellerde göreceğiniz üzere biraz daha genel kavramlardan bahsediyoruz. Çünkü bu sayede açıkçası gelişiminiz çok daha farklı boyutlarda olabiliyor. Bizim buradaki amacımız da, bu serideki amacımız da sizler buradaki görevleri yerine getirip işte iki ay, üç ay, altı ay ne kadar süre istiyorsanız bu gelişim sonrasında kendinizi zihinsel anlamda, kariyer yönetimi anlamında çok daha farklı boyutlarda görmeye başlamanız. Tabii biz bunu normalde biraz daha birebir danışmanlıkta tabii ki daha kapsamlı yapıyoruz. Yani karşımızdaki arkadaşlarla birlikte birebir olarak bunu her hafta değerlendiriyoruz. Ama tabii ki burada bunu yapma şansımız çok fazla yok. Dolayısıyla burada biraz daha bir V C çoklu şeklinde ilerliyoruz. Bunların ardından çok kısa geçelim şimdi tekrardan konu başlıklarına. Tabii burada başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi ne yalan söyleyeyim daha fazla motive ediyor. Daha çok şey öğretme anlamında. Burada arkadaşlar bizim son olarak şunu da eklemiş olayım. Sizlerden tek ricamız aslında birer kariyer ajandası edinmeniz. Bu çalışmalar kapsamında. Bu ajanda dediğimiz illa net bir şey olması gerekmiyor. Yani basit bir defter de olabilir ama sadece isteğimiz bu çalışmalara özgü bir defteriniz olsun. Yani başka bir amaçla kullanmayıp sadece bu egzersizler için kullanın o defterinizi. Çünkü bu defter sayesinde ilerleyen haftalar ve aylarda kendi gelişiminizi çok daha güzel bir şekilde görebileceksiniz. Yani ben hangi bilgi seviyesinden hangi bilgi seviyesine gelmişim, hangi bakış açısı seviyesinden hangi bakış açısı seviyesine atlamışım gibi biraz daha aslında kendi zihinsel gelişiminizi takip edebileceksiniz. Bu hem tabii ki motivasyon anlamında önemli, hem de öte yandan kendi gelişiminizi görmeniz ve farklılıkları görmeniz açısından da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu haftanın arkadaşlar ilk kavramı T-shaped dediğimiz kavramı araştırmak. T-shaped'dan çok kısa bahsedeyim ama normalde buradaki öncelik sizin araştırma yapmanız. Ee, internetten vesaire. T-shaped arkadaşlar aslında insanın T modelini, T cetvelindeki rasyoyu ikiye ayırmasından söz ediyor. Bunlar nedir? Bunun üst seviyesi, yani T'nin üstünün yatay olduğunu düşünün. Oradaki yatay seviye aslında sizin pek çok konuda entelektüel bilgi sahibi olmanızı kastediyor. Yani diyor ki sen evet bu bölümde okuyorsun ama sen diyor onun haricinde işte bambaşka şeylerle de ilgilen. Entelektüel olarak bölümünle ilgisi olmayan. Çünkü diyor bunların her birisi senin için birer T-shaped olmanın yolları. Bunun haricinde bu gördüğünüz görseldeki derinlemesine T'nin bu tarafı ise sizin uzman sahibi olduğunuz, yetkin olduğunuz alandaki alanlarınız.
Bununla ilgili niye peki böyle bir şey önemli? Yani ben sadece uzman olsam yetmiyor mu? Yetmiyor çünkü arkadaşlar artık muhtemelen sizin yaptığınız işi yapan onlarca, yüzlerce, binlerce insan var. Dolayısıyla artık rekabet edilemezliğin önü açılmış durumda. Yani artık sizin fark yaratmanız sadece mesleki bilgiyle çok da kolay değil. E, öte yandan artık uluslararasılaşma, bu globalleşme hikayeleriyle birlikte e, sadece bulunduğun bir pazarda yirmi yıl, otuz yıl çalışmak anlamsız hale geliyor. Ha, çalışamazsın demiyorum. Yine çalışabilirsin. Ben çok tanışıyorum piyasada insanlarla. Yani yirmi yıldır o şirkette, otuz yıldır o şirkette. Ama belki oraya bağladığı aidiyetini ya da oradaki bilgi birikimini başka bir yere taşısa, gerek Türkiye içerisinde gerek yurt dışında aslında çok daha büyük imkanları aralayabilir. Ama işte burada bazı bileşenler var yapmamız gereken ekstra olarak. T-shaped bunlardan bir tanesi. Yani T-shaped modeline uymadığınızda, yani kendinizi entelektüel artı derinlemesine uzmanlık yetiştirmediğinizde hep bir tarafınız eksik kalıyor. Çünkü bunu yapmadığında, yani bu durumu el vermediğinde, kendini T-shaped'a yöneltmediğinde aslında sürekli olarak kısıtlı bir gelişim sağlıyorsun. Evet, önünde bir gelişim imkanı var ama hep böyle adım adım, yüzde bir, belki yüzde sıfır nokta buçuk. Oysa ki entelektüel bilgini de bunu genişlettiğinde pazardaki fırsatları çok daha farklı görüyorsun. Belki olaylara çok daha farklı yaklaşıyorsun. Belki risk alma biçimin değişiyor. Risk alma yaklaşımın değişiyor. Dolayısıyla arkadaşlar mutlaka, evet, uzmanlık çok değerli ve hala değerli. Her ne kadar pek çok e, gittiğim konferansta şurada burada vesaire artık uzmanlığın anlamı kalmadı dense de yapay zeka ile birlikte bunun biraz egzajere edildiğini düşünüyorum. Bunun biraz abartıldığını düşünüyorum. Ben biraz daha uzmanlık önemli. Kesinlikle saygı duyuyorum ama bunun entelektüel bir zeminle oturtulması gerektiği düşüncesindeyim. Özellikle de fark yaratan bir kariyer için. Yoksa şey kafasında değilim. Yani işte sadece bilgi yetmez, sadece bilgi sizi işsiz bırakır noktasında değilim. İşsiz bırakmaz. Tabii ki bir yerde iş bulursunuz ama sizi ne kadar tatmin eder? Çünkü ben kendime biraz daha böyle sizlerin üniversite öğrencisi ya da yeni mezun olduğunuzu vesaire varsayıyorum. Öğrenci olduğunuzu varsayıyorum ya da. Ben de biraz o düşüncedeyim, o zihinsel altyapıdayım. E, bizi arkadaşlar şu anki dünyada geleneksel kariyer yöntemleri, geleneksel kariyer yolları mutlu etmiyor, motive etmiyor. E, dolayısıyla bizim dijital bazlı bir şey yapmamız lazım. Ha, bu sadece internette iş yapmak gibi değil. Ama iş buluyorsak da mesela LinkedIn'e bulmamız lazım. Yurt dışındaki işleri vesaire, anladınız mı? Yani e, işte bunu yapmak için de bizim biraz daha farklı düşüncelerde olmamız gerekiyor. Dolayısıyla T-Shaped'ın ben burada çok kıymetli olduğunu düşünüyorum bölümden bağımsız olarak. İkinci görev ise arkadaşlar bu kavramı, yani T-Shaped'ı kendi ilgi alanlarınızla birleştirmek. Nedir bu? İşte mesela bölümünüz A bölümü, ilgi alanınız B ilgi alanı. Bunları hep böyle çarpıştırın kendi aralarında. Ben ilgi alanımı nasıl birleştirebilirim bölümümle? Ya da mesela ilgi alanı değil ama mesela bölümümle birleşebileceğini düşünüyorum. Nasıl birleşebilir? Acaba ben o e, ikinci alanı, entelektüel alanı kendi ilgi alanımı haline getirebilir miyim?
Bütün bunları deneyin. İşte kariyer ajandası biraz bunun için var. Oraya yazın mesela beş benzemez kelimeyi. İşte dört tane ilgi alanı ya da işte üç tane ilgi alanı, bir tane uzmanlık alanından bir konu. Bir tane mesela araya inovasyon ekleyin. Acaba bir inovasyon fikri çıkabilir mi onlardan? İşte bölümünüzü acaba böyle bir ilgi alanı birleştirip yeni bir iş modeli çıkartılabilir mi? İlk başta denedikçe bunları çok saçma fikirlerin çıktığını göreceksiniz. Bunu şimdiden söyleyeyim, bir spoiler vereyim geleceğinize dair. Bu fikirleri bir araya getirdikçe diyeceksiniz ki ya buradan hiçbir şey çıkmıyor. Bunlar çok abartılı, bunlar çok işte olmayacak fikirler vesaire. Ama sorun değil. Zaten inovasyon dediğimiz şey bunlarla başlıyor. Bugün milyar dolarlık şirketlere bakın, inovasyon toplantılarına, ürün geliştirme toplantılarına ilk başta o saçma fikirler ortaya çıkar. Zamanla onlar eğilip bükülür ve anlamlı bir bütün haline gelir. Sizlerin de yapması gereken şey büyük oranda bu. İlk başta fikirler saçma olacak ama onları evirip çevirdikçe güzel bir fikir haline bürüyeceksiniz. Ve hatta mesela o noktaya geldikten sonra, yani fikir geliştirip o fikirlerden para kazanan biri oldukça belki o süreci de pazarlayabilirsiniz. Bugün mesela ben şeyi çok seviyorum yani demin dedim ya şirketler işte ürün geliştiriyor, ilk başta saçmalıyor ama sonra eğip büküyor vesaire. Bununla ilgili mesela Amerika'daki pek çok startup vesaire vlog çekiyor ve onları izliyorum mesela, hakikaten besleniyorum çünkü onlardan. Ve o videoları izleyen ciddi bir kesimin olduğunu da görüyorum. Mesela sizler de bunu yapabilirsiniz. Kendi yarın öbür gün ürününüzü geliştirirsiniz. Kendi projenizi geliştirirsiniz. Ha, bölümün bununla ilgili değil. Ya bunlar artık takılmayın bence çünkü bölümün neyle ilgili olduğunun şu an hiçbir anlamı kalmamış durumda. Evet, okulun web sitesi bazı şeyler yazabilir. İşte mezunlarımız burada çalışıyor, şurada çalışıyor gibi. Ama artık şu dünya düzeninde işte şuralarda çalışamıyor diye bir şey çok da mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara biraz ilgilenmekte fayda var. Üçüncü ve son görevimiz ise bu süreçten, yani bu görevlerden edindiğiniz bütün çıktıları kariyer ajandanıza not almanız. Burada ne öğrendiniz? Size ne artılar kattı? Neresi saçma geldi? Ha, bunun yüzde yüz mantıklı olacağını kabul etmiyorum. Belki bazıları için saçma gelecek. Ama mesela neresi saçma geldi? Bunları da not al. Bunun haricinde tabii buraya bir B seçeneği eklemiş olalım. Bu A olsun. Ee, B seçeneği de arkadaşlar burada öğrendiklerinizi bir ses kaydı alın. iki üç dakikalık Türkçe ve İngilizce olarak. İngilizce konusunda da şöyle. Evet, ilk başta biraz belki bocalayabilirsiniz. İşte daha önce yapmadığınız bir şeydir vesaire. Ama zaten yine bizim buradaki maksadımız da bu. Sizlerin her hafta İngilizce ses kaydı alarak, her hafta İngilizce konuşarak bu konuda bir egzersiz yapıyor olması. Yani tabii ki burada benim size yardımcı olma şansım yok o ses kayıtlarında ama e, bunları zaten zaman geçtikçe, her hafta kaydettikçe aslında ne kadar geliştiğinizi göreceksiniz. Özellikle de belli bir seviyeniz varsa bunun en üst seviye olması gerekmiyor, advanced olması gerekmiyor. Ama intermediate seviyesinde bile olsanız ilk başlarda bu ses kaydını aldıkça zamanla pratiğinizin arttığını göreceksiniz. Ha yine yanlışınız olabilir, sorun değil. Ama en azından ya ben anlıyorum ama konuşamıyorum modundan çıktığınızı hissedeceksiniz. Ha, biriyle konuşmadan tek başına kayıt alarak bu olur mu? Olabildiği kadar.
Yeter ki bir adım atmış olalım. Yani bir büyüktür sıfırdan. Benim arkadaşlar aslında hayat bu yaklaşım hep bu yönde oldu. E burada da böyle aslında biraz. Dolayısıyla özetleyecek olursak buradaki görevimiz edindiğiniz çıktıları, elde ettiğiniz bilgileri her şeyiyle ajandaya yazmak ve ses kaydı almak. Bu ses kayıtlarını bir sonraki hafta tekrar dinleyeceğiz. Yani, yani sizlerden onu isteyeceğim diyeyim en azından. Geri dönüp baktığınızda ben acaba nerede doğru yapmışım, bu ses kaydı doğru mu, iyi mi, güzel mi? Bunları değerlendirmenizi istiyor olacağız. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Burada şunu söyleyelim. Ee, son olarak da mesela demin dedik ya işte bu görevler var. Bunları biz düzenli olarak takip ediyor olacağız. Yani sizler takip edeceksiniz aslında. Biz sizlere bunu yapmanızı isteyeceğiz diyelim. Böylece zaman içerisinde neyi neden yaptığınızı, neyi neden tercih etmediğinizi kendiniz göreceksiniz. Bunu yazmadığınızda mesela kariyer ajandasına bundan bir iki ay sonra şey olacak. Ya ben teşebbüs diye bir şey araştırmıştım ama niye ben soğudum bundan bir bilmiyorum ki hani falan diyeceksiniz belki de. Ama işte defter olduğunda deftere yazdığınızda açıp bakacaksınız. Ya evet hani şurası saçmaymış, şurası benim bölümümle hakikaten ben bağdaştıramadım diyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde eğer sizin böyle tartışmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz noktalar olursa, yani ben, ben işte burayı bölümü nasıl geliştirebilirim, bölümüm burada nasıl var olabilir? Bu tarz böyle teknik konuları da bize yorum olarak yazın buradan. Yanıtlayalım. Hem böylece belki o konuyu merak eden, o soruyu merak eden ama soramayan diğer arkadaşlar olur. Onlar için de bir fikir vermiş oluruz böylece sizlerin sayesinde. Onun haricinde yine katılmadığınız nokta olursa, böyle yanlış bulduğunuz noktalar varsa onları da yazın. Beraber geliştirelim, beslenelim. Çünkü seviyorum bu tarz böyle farklı fikirlerden bir beslenmeyi ve bir araya gelmeyi farklı fikirlerle. Ee, tekrar edecek olursak da videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.